Konuya şuradan bakmak gerekir. İnsan küçük bir dünya, hatta küçük bir kainat. Bu kainatın diğer bir anlatımla şöyle demek mümkün. İnsan tek başına kainatın merkezi. Bir tek insan, fert olarak kainatın tam ortasında, çünkü bir insanın yaşatılması, var olabilmesi için kainat düzeninin dengeli bir şekilde şu halde olması gerekiyor. Buradan hareketle şöyle dememiz gerekir. Aynen bunun gibi insan denilen, denilen küçük alemin de bir merkezi var. İnsan denilen küçük alemin merkezi kalbidir. Dolayısıyla insan tek başına kalbiyle dünyayı kurar, boşaltır, inşa eder, efendim ifsad eder, Allah korusun. Dolayısıyla kalp çok önemli. Umutlarımız, emeklerimiz, beklentilerimiz, her şeyimiz bizim kalbimiz çerçevesindedirler. Bir de canımızı sıkan önemli bir mesele. Tüm umutların, tüm efendim beklentilerin, hayallerin, güzelliklerin önüne geçen bir ölüm denilen, sanki dışarıdan bakıldığında bütünüyle bizi yok eden, efendim eritip çürüten, toplumdan, varlıktan ayıklayan bir hadise gibi görünür. İşte bütün insanlığın başında asıl olan şey bu ölüm denilen, kesinlikle tıbben de uzman arkadaşlarımız var, eğer e, lütfederlerse dinleriz. E, ne olduğu anlaşılamayan ve bir türlü de baş edemediğimiz, tırnak içinde söylüyorum, bir afet. Bizim açımızdan baktığımızda bir afet var. Peki bu kalbimizi dolduran efendim ebedi duygular, ezeli duygular, beklentiler, varlık, var olma mücadelesinin önüne basit diyebileceğimiz tırnak içerisine aldığımız bu ölüm denilen cellat niye geçiyor ki?
Bu kadar tatlı bir şeyi, yani tatlı bir hayat serüvenini, serüvenini niye ölüm denilen katil birden tahrip ederek yok ediyor ki? İşte insanlığın asıl meselesi bu. Ölüm denilen canavarı ehlileştiren, onu cennet bahçelerinden müzeyyen bir alana döndüren ve bunları açıklamakla insanları mutlu eden, mesut eden, varlığını hala devam ettiren, ahiret inancını, duygusunu, bilgisini dünya dinleri içerisinde en geniş teferruatıyla beraber ikna edici şekilde bize takdim eden Kur'an-ı Kerim'dir. Eğer Kur'an-ı Kerim olmasaydı diğer öğretilerin ahiret efendim telaffuzu veya ahiret açıklaması çok eksik olduğundan insanlık ahiret inancından mahrum kalabilirdi. Ama Kur'an-ı Kerim gelmiş, ahiret, bir ara bunu konuştuk. Ahiret son demek. Dünya evvel, ahirette son. İşte ahiretin ne olduğunu, nasıl bir şey olduğunu bize Kur'an anlatıyor. Bu çerçevede Fatır Suresi'nden bir ayeti kerimenin şimdilik sadece mealini vermek istiyorum. Üzerinde daha fazla düşüne, düşünebiliriz. otuz üç ve otuz dördüncü ayetlerde Fatır Suresinde Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Cennetu adnin yedhulûneha. Adin cennetleri. Ona girerler. Yani hak edenler, cennete hak edenler ona girerler. Yuhallevne fîhâ min esâvira min zehebin ve lu'lu'e. Orada altından ve inciden süslenmiş elbiseler giyerler. Ve libasuhum fîhâ harirun. Orada onların elbiseleri ipektendir. Evet, Cenab-ı Hak bize adeta burada anlatılan altın, inci, ipek, elbiseler ve süslenme, süs eşyaları, bunların hepsi şu anda bizim dünyada ilgimizi çeken nesneler. Cenab-ı Hak bir nevi bizim dünyadan tatmin edemediğimiz duygularımızı ahirette efendim doyurmak için dünyada bizi bize Kur'an diliyle cenneti anlatıyor.
Şimdi insanın, ben şurada kaldığımı düşünüyorum, en önemli organı kalbidir. Yani kalp dediğimiz aslında bu da e, bizim kalp tabirimiz e, fiziki kalp değil, fiziki kalbin ötesinde olan bir şey. Yani duygularımız, emellerimiz, beklentilerimiz, varlığımızın devamı. Bunların tamamı endişesiz, korkusuz olmuyor, olmamış. Hiçbir zaman, hiçbir insanda. İnsanın umutları kadar e, engin ve zengin hiçbir canlının umudu yok. Peki bunları dolduracak, yani ben tekrar e, biyolojik olmayan kalbe dönüyorum. Bu kalbimizdeki duygularımızı doldurabilecek ne vardır? Bizi ebedi bir umutla, efendim bir muhabbetle, sevgiyle, aşkla e, doldurabilecek, hayatımızı idame ettirebilecek başka bir şey olabilir mi? Var mı? Yok. Yani insan ölmek istemediği için kendi varlığıyla beraber umutlarının da devam etmesini istiyor. Bu noktada dinler çok önemli. Kur'an-ı Kerim de çok önemli. Bugün Fatır Suresinin ilgili ayetlerini efendim mütalaa etmeye devam edelim. O ilgili ayette şöyle buyuruyor Cenab-ı Hak. Dediler ki diyor onlar, cennete girenler, işte biraz önce bahsetmiş olduğumuz o murassa, süslü, değerli kıyafetleri giyenler, Elhamdülillahillezî ezhebe anna el-hazen derler. Dediler. İfade formu aynen böyle dediler. Ne dediler? Yani hamd bizden üzüntüyü gideren Allah'a olsun dediler. Şimdi buradaki anlatım formu cennetteki cennette söylenmiş bir söz olmasına rağmen müfessirlerimiz bu konuyu genişletmeye çalışmışlar. Özellikle şu anda ibaresi nakletmiş olduğum Taberi. Taberi diyor ki e, bu efendim ikamet bahçelerinde söylenmiş bir sözdür ki oraya giren Müslümanlar şöyle açıklıyor, hatta kendilerine kitap verilen ve seçkin kullar olan insanlar kıyamet gününde cennete girdikte, girdiklerinde böyle derler. İşte o süslü kıyafetleri, efendim pahalı, değerli kıyafetleri giydikten sonra böyle derler diyor. Ama Bununla da kalmıyor diğer bir takım bazı ulema. Diyorlar ki bunu her türlü üzüntüden, bu dünyada da söylenebilir bu ifadeler, üzüntülerden sonra bu ayeti kerimenin manası elhamdülillahillezî ezhebe anne el hazene derler diyor. İnne rabbena le gafurun şekurun. Bizim Rabbimiz mutlaka gafur ve şekurdur. Yani yapılan o bizi bağışlayandır ve nimetlerin karşılığını verendir anlamında e, bunu söylüyorlar. Böyle açıklıyorlar. Taberi özellikle bu söylemi, yani bu duayı cennete mal etse bile pek çok e, ulema mesela şöyle diyorlar. Buradaki üzüntüden maksat cehennem üzüntüsüdür. İnsanlar cehenneme girmeden doğrudan cennete girdiklerinde cennet ehli böyle der. Ne der? Elhamdülillahillezî ezhebe anna el hazen. Üzüntüyü, kederi bizden gideren Rabbimize hamdolsun derler. Başka bir rivayette ki farklı rivayetler bu konuda var. İnsanlar elbette ki geniş geniş düşünmüşler bu konuları. Hasan Basri diyor ki sanki bu şuna benzer. Ve izâ khâtebehumul cahilûne gâlû selâmen. Yani e, kafirler, cahilden maksat mümin kafir anlamındadır burada da. E, size bir şey hitap ettiklerinde, söz söylediklerinde selamen deyin, geçin gidin manasındadır bu diyor Hasan Basri Hazretleri. Başkaları da yine bu ayeti kerimeyi, çok affedersiniz, kânû fid dünya, asıl burası önemli ki hadisin senedi de var. Ben bu senedi e, nakletmiyorum. E, kânû fid dünya, dünyadayken ya'melûne ve yansibûne ve hum fî havfin ev yahsenûne. Her korkudan sonra ki ölüm de bu korkulardan birisidir. Derler ki elhamdülillahillezî ezhebe annel hazene derler diyor bazı alimlerde. Demek ki buradan benim asıl vurucu noktası meselenin şu.
Üzüntülerden kurtulmak bile hamddir. Hamde vesiledir. Dolayısıyla insanlar hamd etmek suretiyle kalplerindeki duyguları tatmin ederek geleceğe, ahirete umutla bakarlar. Önemli olan taraf burasıdır.
Hüseyin Hocam çok güzel bir yere vurgu yapmıştı. Üzüntülerin, işte sıkıntıların bitmesi bir anlamda hamd anlamına geliyor. Buyurun Hüseyin Hocam, sizi dinliyoruz.
Şimdi ilginç bir ayeti kerime gözüme çarptı. O da şu. Yani insanların kalbini tatmin eden tek şey hamddir. Yani hamd ne demek? Bunu daha önceden konuştuk ama tekrar ben işaret etmek isterim. Hamd bir kere her halükarda güvenci ve inancını kaybetmemek. Her türlü sıkıntının, derdin çaresi olduğunu, diyelim ki dünya açısından en acı şey ölümse, bir mümin için ölüm bile efendim üzüntü kaynağı olmaz, olmamalı, ol, olmayacaktır. Niye? Çünkü Kur'an-ı Kerim bu konuda bize şöyle bir ifadede bulunuyor. Kasas suresinde yetmişinci ayet ve huvallahu la ilahe illahu lehul hamdu fil ula vel ahireti ve lehul hukmu ve ileyhi turcaun. Müthiş bir ayet bu konuyla ilgili. Allah'tan başka ilah yoktur, ancak O vardır. Tevhid çok önemli. Müminlerin en büyük, en güçlü, en tesirli ilacı tevhiddir. Eğer biz tevhidi kaybedersek hayatımızın tadını kaybederiz. İmanımızı, ihlasımızı kaybederiz. Onun için çok önemli. Lehül hamdu fil ula vel ahireti. Çok ilginç. Demek ki hamd fil ula dünyada. Dünyadaki hamd onun içindir. Vel ahireti, ahiretteki hamd de onun içindir. Yani hamd bu dünyada olduğu gibi ahirette de olacak. Kalbimizi dolduran, doyuran ve bizim efendim mezarın ötesine, bu dünyanın ötesine e, ışık tutan önemli bir ayet bu ayet.
Lehül hamdu fil ula vel ahireti. Tekrar ediyorum özellikle. Dünyada da ahirette de hamd sadece O'nundur. Ve lehül hükmü ve ileyhi turcaun. Egemenlik hakkı da O'nundur. Ve ileyhi turcaune. Ey insanlar, siz ona döneceksiniz, ona döndürüleceksiniz. Bu kadar büyük bir müjde olur mu? O zaman bu ayet çerçevesinde baktığımızda mutluluğumuz bu dünyada olduğu gibi, inşa edildiği gibi ahirette de inşa edilecektir. Yani bu ayet bize bitmeyen, tükenmeyen bir ufuk veriyor. O ufuk da mutluluk ufku. Yani işte kalpteki boşluk ancak ebedi umutlarla doldurulabilir. Bugün çok ilginçtir. Kalbini dolduramayan, doyuramayan, tatmin edemeyen, edemeyen insanlar kendilerini uyuşturucuya, sarhoşluğa ve düşünmemeye vermek suretiyle bir takım maddeler kullanmak suretiyle aklı, fikri, efendim musibetlerden gelen elemleri, üzüntüleri sanki unutmak için, e, kalpten gelen o sızıları dindirmek için maddi şeylere kendilerini efendim e, maruz bırakıyorlar. Maddi bir takım teselli, teselliler aramak suretiyle kendilerini tatmin etmeye çalışıyorlar. Halbuki insanın kalbinde imanı umuttur. Eğer iman umudu beslemiyorsa, iman, inanç insana umut vermiyorsa, o inanç pasif bir inançtır. Onu aktif hale getirmek lazım. Peki onu aktif hale getirmenin yolu nedir? Gayet kolay. Bilgi, bilgi, bilgi. Bu sadece Kur'an bilgisi değil. Fizik bilgisi de, kimya bilgisi de, yani deneysel bilimlerden üretilen bilgi de insanı efendim doldurabilir, doyurabilir ancak bir şartla. Bismillah şartıyla, yani yapılan ilim Allah adına yapılırsa, hangi ilim olursa olsun, o ilim insanın kalbini doldurur, insanı mutlu eder ve insan da hem bu dünyada hem de ahirette hamd etmiş olur. Ne kadar ilginç bir şey.
Yani elhamdülillah diyerek bu dünyada mutlu olduğumuz gibi ayeti kerime gereğince ahirette de inşallah elhamdülillah diyeceğiz ve mutlu olacağız. Mutlu olarak Allah'ın huzuruna çıkacağız. Kalbimizin, kalbimizi besleyen ve ayakta tutan, diri tutan umudumuz, imanımız bize bunu telkin ediyor. Sevgili dinleyenler, sağ olun, var olun.